Halden 250 lira muzumu çaldılar buradan. Daha önce de olmuştu bu olay aynısı. Bir keresinde ses çıkarmadık. İkinciye ses çıkarmadık. Bu üçüncü oldu yani. Üç defa böyle çalındı arabamdan. Her zaman nasıl olacak bu iş, böyle devam edecek yani.
Daha önce ne çalındı Adem abi?
Daha önce patates, ondan sonra havuç. İki çuval patates, bir havuç gitti buradan yani.
Bugün de 250 liralık muz.
Bugün de 250 liralık muz gitti yani buradan.
Neresi, nerede satıyorsun abi bunları?
Köylerde satıyorum bunları. Köyleri gezdiriyorum. Tek tek böyle mahalle mahalle satıyorum yani köylerde. Köylerde sattım o mallar yani. Pazarlara çıkıyorum. Pazarlara da çıkıyorum bu haftanın burada pazarlarına. Ama şimdi bu patates böyle gidince tabii ki muz da gitti arkadan. Arka arkaya hepsi üst üste bindi yani.